Çantalı bir sabah koşusu yapalım. <laughs> YouTube'da takipteyim. Bırakayım mı dedi sağ olsun. Ama acı çekmeye devam. yirmi dakika dayanabildim. Omzum falan ağrıdı. Çanta, çanta koşuya uygun bir çanta değil. Öyle olunca çok arkada. Ee, geri kalanını yürüyorum. yirmi dakika, yüz kırk üç nabız, iki nokta iki kilometre. Sen? Sen neden yanmadın? Heh. Heh, bir uyandılar. İyi oldu. Of, yoruldum. Sabahtan beri o kadar açım ki çok zor dayandım. Kendime çok zor hakim oldum. O yüzden şimdi efsane bir yemek yiyeceğim. Roka en sevdiğim yeşillik. Yarının yemeği hazır. Arapça dersleriyle ilgili soru sormuşlar. Favori YouTuber'ımı izlerken öğle yemeği yiyorum. Bugün bir misafirim var. <laughs> Kime niyet, kime kısmet dedikleri bu. Kendime yarın için hazırladığım yemeğe bir ortak çıktı. Bir bak, eğer çok soğumuşsa mikrodalgada biraz ısıtabilirim. Isıtayım mı? Tamam. Sebzelerden de yiyebilirsin. Ham. Buharda pişti bunlar. Tuz ekledim, sarımsak ekledim, bir de zeytinyağı ekledim. Pilavı beğendin mi?
Hı hı.
Neden yumurtalı rozet takıyorsun? Seviyor musun yumurtayı?
Hı hı.
Göz yumurtayı mı çok seviyorsun?
Evet, eve gidince anneme söyleyeyim ofiste öğle yemeği yedim diye.
<laughs> Aynen. <laughs>
Daha senden daha fazla yedim.
Yok, benden daha fazla yemedin ama şunu da yeseydin benim kadar yiyecektin yani. Bayağı iyi yedin maşallah.
A'yı beş tur döndürüp B'yi beş tur döndürmesi yerine bunu silelim. Şunu sil, basılı tut.
Hı?
Heh, şimdi B'ye bas. Şimdi bak ne yazdı burada? A artı B. Yani hem A'yı hem B motorunu beş tur döndürecek demek. Bastın mı? Niye böyle oldu?
Niye?
Çünkü A motoru ve B motoru aynı yöne doğru döndüğü için kendi etrafında programın başlangıç bloğunun altına tak.
Aldım.
Heh.
Bıraktım.
Ondan sonra burada santimetre yazıyor, C M.
Evet.
on santimetre.
Basayım mı?
Şimdi bu ne demek biliyor musun? Nereye gitsin? Bak ileri var, geri var, sola var, sağ var.
İleri, ileri.
İleriye on santimetre gitsin demek.
Bir, bir en uzun mu?
bin çok uzun olur. yüz yap istersen.
Bir, bir.
Ha, bir çok kısa olur. on santim gitti ya. İstersen yüz santim gitsin.
Bir saatim gitsin.
Yaz yüz yaz o zaman.
Nasıl?
sıfır, sıfır.
Bir tane daha sıfır.
Tamam. Şimdi gönder.
Nerede?
Bakalım yüz santim gidecek mi? Hop. İşte durdu. yüz santim o kadarmış yani.
Evet. Sıfır, sıfır. Ay.
Hı hı, tamam doğru. Şimdi dur. E, e, tamam bir bak bakalım. Bak hep yürüdüğüm yolda bu köpek var. Genelde şu tepenin üstünde yatıyor. Beni <laughs> görünce beni görünce böyle beni korkutmaya çalışıyor. Korkmayınca da bu sefer kendi geri vites yapıyor. <laughs> Gel gel buraya gel. Ben buna bir sürpriz yapacağım. Şimdi konu yine hassas bir konu olduğu için ben peşinen söyleyeyim. Bu köpeğin kimseye zararı yok. Kimseye saldırmıyor. Ha, sadece biraz yabani yani. Gel bak görüyorum çok güzel, gel. Gel gel. Mıntıkasını niye bu kadar ısrarla koruduğunu anladım. Bakın yavru köpekler var burada. Bugün size Magic Keyboard nasıl temizlenir onu göstermek istiyorum. Malzemeler: klavyemiz, diş fırçası, alkollü sprey ve kağıt havlu. Siyah bir yüzey üzerinde nazikçe ters çeviriyoruz. <laughs> Ve sonra klavyemizin sırtına sırtına nazikçe vuruyoruz. Böyle temizlenmiş gibi oluyor. Bayağı bir kırıntı, toz vesaire çıkıyor. Sonra diş fırçamızı alıyoruz ve bilgisayarı kilitlediğinizden emin olduktan sonra bu şekilde fırçalıyoruz.
Tekrar ters çevirip tekrar vuruyoruz. Bayağı bir kir çıktı gördüğünüz gibi. Ama klavye hala kirli. Mesela bakın burada bir kahve lekesi var. Burada da aynı şekilde lekeler var. O yüzden ikinci aşamaya geçiyoruz ve alkolle spreyliyoruz. Ve kağıt havluyla siliyoruz. Sprey, diş fırçası. Tertemiz oldu. Diş fırçası gerçekten güzel bir alet. <laughs>